Bol Bol Quiz'e hoş geldin. Bu bölümde Rüya Villanı Tasarla, hangisini seçerdin oynuyoruz. Cevap için 8 saniyen var ama önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. İşte başlıyoruz. 20. sırada villa tasarımımız var. Konsept, modern ve klasik, bunlardan hangisini seçerdin? Villamıza girmeden hemen kapı tasarımımıza bakıyoruz. Bakalım hangisi hoşuna gidecek? Bunlardan hangisini seçerdin? İçeri girmeden önce bahçedeki keyifli bir alanı tasarlıyoruz. Bahçedeki sinema alanından hangisini seçerdin? Bahçe demişken yüzme havuzumuzu tasarlayalım. Bakalım bunlardan hangisini seçeceksin? Hemen içeri geçiyoruz. İlk tasarımımız misafir odası oluyor. Bakalım hangisini seçeceksin? Oyuncu odamıza geçiyoruz. Renkler ve ekipmanlar harika. Bakalım bunlardan hangisini seçeceksin? Farklı fikrin varsa yoruma yazabilirsin. Giyinme odasına geçiyoruz. Ebeveynlerin birbirinden farklı tarzı olan bu odalarından hangisini seçerdin? Evimizin üst katı için merdiven seçimine geldik. Bu keyifli 3 tasarımdan hangisini beğendin, hangisini seçerdin? Keyifli mutfak tasarımımıza geldik. Bu göz kamaştırıcı mutfaklardan hangisini seçerdin? Devam ediyoruz. Banyomuza geldik. Oldukça şık tasarımlar var. Bunlardan hangisini seçerdin? Stres ve rahatlamak için birebir olan bir alana geçiyoruz. Bu tasarımlardan hangisini seçerdin? Hemen bebek odasına geçiyoruz. Tatlış tasarımlar var. Sen bebişin için hangisini seçerdin?
Bebek odasından abi ve abla çocuk odasına geçiyoruz. Bakalım bu renkli güzelliklerden hangisini seçeceksin? Büyüklerin olur da çocukların banyosu olmaz mı? İşte şirin ve keyifli tasarımlarıyla çocuk banyosu. Hangisini seçerdin? Komik tasarımlarıyla çocuk tuvaletini seçmeye geldik. Bakalım bunların hangisini seçeceksin? Lütfen yoruma yaz. Evin ana yatak odasına geldik. Biraz uçuk tasarımlarda olsa renkler harika. Bakalım hangisini seçeceksin? Masaj odamıza geldik. Sakin, sessiz ve huzurlu bir ortam için bakalım hangisini seçeceksin? Sağlık için olmazsa olmaz spor odamıza geldik. Bu keyifli tasarımlardan hangisini seçeceksin? Keyifli saatlerin harika konumu. İşte TV odasına geldik. Bunlardan hangisini seçerdin? Videomuzun birinci numarasında harika evimizin balkon tasarımı var. Bunlardan hangisini seçerdin? İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.